Şimdi kare bir kağıdı ortadan uçları birleşecek şekilde katlıyoruz. Diğer ucunu da aynı şekilde yapıyoruz. Ortada bir çarpı işareti oluştu. Bütün uçları bu çarpı işaretinin ortasından buluşturuyoruz. Tekrardan bir kare oldu. Şimdi tersini çevireceğiz. Aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Uçlardan ortaya dört kenarı da yapıyoruz. Şimdi bitti. Dikdörtgen olacak şekilde ortadan katlıyoruz. Daha sonra tekrardan katlıyoruz. Kare oluyor. Açıyoruz. Şimdi bu üstü artık bizim kutucukları bir, iki, üç, dört yazacağımız yer. bir, iki, üç ve dört olarak yazıyoruz. Bunların içinden parmaklarımızı çıkaracağız şimdi. Ve uçlarını ortada buluşturacağız. İçinde kalan kısımlar yazı yazıp sorularınızı yazacağınız yer olacak. Zaten nasıl oynandığını videoda anlatmıştım. İyi keyifler.